Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem, bugün sizlerle Cities Skylines serimizin yeni bir bölümüyle daha yine sizlerin karşısındayım dostlar. Öncelikle efendim maalesef belediyemizde yaşayan ve belediyemize güvenen bütün vatandaşlarımıza şunu itiraf etmeliyim ki maalesef belediyemize her türlü hizmeti, insanlarımıza her türlü hizmeti vermeye çalışmış olsak da ekonomik olarak maalesef belediyemizi, şehrimizi iyi yönetemedik dostlar ve şu anda belediyemiz ekonomik olarak yani iflasın eşiğinde diyebilirim açıkçası. Bu konudaki kötü kararlarımızı, bu konudaki yanlış kararlarımızı kesinlikle kabul etmek mecburiyetindeyim. Zira belediyemizin ekonomisi ortada. Maalesef her ay düzenli bir şekilde cari açık vermekteyiz ve belediyemiz bunu toparlamakta inanın çok zorlanıyor. Dolayısıyla her ne kadar az önce de söylediğim gibi iyi hizmet etmeye çalışmış olsak da ekonomik olarak belediyemizin planlamasını iyi yapamadığımızı da kabul etmek zorundayım dostlar. İnşallah en kısa zamanda, en kısa süre içerisinde bu sorunu da düzelteceğiz. Bundan da bir kuşkunuz olmasın. Peki bu sorunu düzeltmek için neler yapacağız? Birazdan sizlerle beraber bunları da gözden geçireceğiz dostlar. Şehrimizde bazı ufak elektrik sıkıntısı yaşanmaya başlamış. Yanlış görmediysem elektriğe harcadığımız parayı biraz daha arttırdım. Bu sayede bir süreliğine elektrik sorunumuz hallolacaktır diye tahmin ediyorum. Bu arada bölgede bir kaza olmuş sizlerin de gördüğü üzere ve kaza neticesinde bir yangın da çıkmış. Neyse ki itfaiye ekiplerimiz geldiler ve bölgedeki yangını söndürdüler. Gayet güzel. Her ne kadar ekonomik olarak kötü bir yere doğru gidiyor olsak da halen hizmetlerimizin çalıştığını, işler durumda olduğunu açıkçası söyleyebilirim dostlar. Şimdi peki efendim bu ekonomimizi, belediyemizin ekonomisini ve parasını nasıl toparlayacağız? Bu belediye ekonomik olarak parasal açıdan nasıl düzlüğe çıkacak? Çünkü şu anda elimizde bir daha para olmazsa, parayı toplayamazsak artık insanımıza daha fazla hizmet edemeyeceğiz maalesef ve bu işi bırakıp çekip gitmek zorunda kalacağız. Ama biz bu işi bırakıp çekip gitmek istemiyoruz. Bizim daha halkımıza vereceğimiz çok hizmet var. Efendim benim şu ana kadar bilmediğim ve bugün keşfettiğim yeni bir şey var. O da hizmetler sekmesi. Bakın burada bütçe açığı sekmesine girdiğimizde hemen bu tarafta üretim adında bir seçenek bulunmakta. Örneğin baktığınızda biz 62,5 ton burada gördüğünüz kömür ithal ediyormuşuz. Aynı şekilde 6.7 varil, daha doğrusu 6.7 ton aynı şekilde petrol ithal ediyormuşuz. 17.2 ton aylık olarak tahıl ithal ediyormuşuz. Bunlar tabii ki de belediyemizin gelirine zarar veren şeyler. Dolayısıyla bunları kendimiz üretmeye çalışacağız dostlar. Abi bu elektrik bize ciddi sıkıntı çıkarmaya başladı. Neyse oyunu bir durduralım. Aklımdakileri anlatayım. Sonra zaten kredi çekmemiz gerekecek. Sizler de göreceksiniz. Oğlum burada yangın mı çıktı? Lisede yangın mı çıktı? Lan yangın çıkmış lisede. Abi acilen itfaiye gelsin buraya. Evet şu anda yanıyor efendim. Gördüğünüz üzere elektrik de yok ayrıca. İtfaiye aracı gönderilmiş. Peki nerede efendim İtfaiye aracı şu anda. Görebilir miyim? Evet tamam. Neyse ki hızlıca geliyor şu anda İtfaiye aracımız lisemize doğru, bölgeye doğru. Aman hızlı gelsin abi. Lisenin yanmasına izin vermememiz gerekiyor. Şimdi efendim şöyle az önce size o sekmeyi gösterdim. Gördüğünüz üzere ürettiğimiz ürünler, ithal ettiğimiz ürünler. Aylık olarak hiçbir şey üretmiyoruz. Aylık olarak her şeyi ithal ediyoruz. Dolayısıyla şimdi şöyle güzelinden bir kredi çekeceğiz abi öncelikle. Şimdi tabii ki kredi çekmek benim de hoşuma gitmiyor. Ben de kredi çekmekten zevk almıyorum. Ama maalesef bu işi yapmak için de kredi çekmek zorundayız dostlar. Krediyi çektikten sonra da burada gördüğünüz uzmanlaşmış endüstri alanlarını artık inşa etmeye başlayacağız dostlar. Burada petrol üreteceğiz. Aynı şekilde kömür madenciliği yapacağız. Hemen şöyle hatta size göstereyim dilerseniz. Buradan hangi bölgede ne üretildiğini görebiliyoruz dostlar. Örneğin kömür üretilen bölgeler, petrol üretilen bölgeler, işte cevher üretilen bölgeler, ormancılık için elverişli bölgeler, tekstil elyafı yetiştiriciliği, sebze meyve yetiştiriciliği, aynı şekilde tahıl ürünleri yetiştiriciliği. Yani bunların hepsine dikkat ederek bu bölgelerde uzmanlaşmış endüstri alanları oluşturacağız dostlar. Ve en başta petrol ile bu işe başlayacağız. Çünkü hemen bu gördüğünüz yerde gördüğünüz üzere petrol üretiliyor dostlar. Şimdi bunun için şöyle güzel bir kredi çekmemiz gerekiyor. Öncelikle efendim şöyle 500 bin dolarlık bir kredi çekiyorum ben. Hayırlı uğurlu olsun. Yapacak bir şey yok. Yani hayırlı uğurlu olsun diyorum tabii ama evet maalesef gelirimiz iyice azaldı abi bu işten dolayı. Şimdi öncelikle ben bir tane bir kömür santrali inşa etmek istiyorum. Elektrik açığımızı kapatabilmek adına. Hemen şuradan kömür santralimizi, abi 100 bin lira istiyor benden ya kömür santrali. Çok para istiyor be. Yapacak bir şey yok abi. Yani bu kömür santralini inşa etmek zorundayız dostlar. Sizlerin de tahmin edebileceği üzere. Bu sebeple yapacak bir şey yok. O yüzden belediyemiz bütün bu yokluklar içerisinde bir 100 bin dukat daha harcayıp kömür santralini inşa ediyor efendiler. Hemen şuradan elektrik direğimizi de bağlayamıyoruz. Bağlayamıyoruz elektrik direğimizi. Bir dakika, yer altından geçirirsek. Tamam güzel. Yer altından geçirirsek bağlayabiliyoruz abi. Hemen buradan elektriğimizi çekelim. Ha bir dakika bir dakika bir dakika. Yanlış oldu abicim. Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Yanlış oldu. Hemen şunları yıkalım. Gayet güzel. Şuradan yüksek hatlı şeyi çekelim. Elektrik direğini ve diğerleriyle birleştirelim abi hızlı bir şekilde. Hemen şuradan birleştiriyoruz. Tamamdır. Gayet güzel. Artık burası da gördüğünüz üzere elektrik üretmeye başladı dostlar. Artık normalde ihtiyacımız olandan çok daha fazla elektrik ürettiğimiz için elektriğe verdiğimiz parayı biraz daha azaltabiliriz dostlar. Hemen şuradan bütçeye gelelim. Pardon, hizmetlere gelelim ve elektriğe verdiğimiz parayı yeniden eskiden olduğu gibi %100'e kadar çekelim bakalım. Gayet güzel. Hatta daha da geriye çekebiliriz abi. Şu an bayağı geriye çekebiliriz. Bir baktım da elektriğe harcadığımız parayı şöyle epey bir %80'e kadar falan çekiyorum ben. Yeterli geleceğini düşünüyorum açıkçası. Bakalım şimdi elektrik üretimimiz ne olacak? Evet, 62 megawatt'a düştü. Bayağı düştü. En iyisi biraz yükseltelim. Yani şöyle bir %88'e kadar yükseltelim en iyisi. Aynen öyle. Gayet güzel. Şimdi ne kadar elektrik üretiyoruz görebilir miyim hemen? Evet, şimdi tam ihtiyacımız olduğu kadar elektrik üretmekteyiz dostlar. Gayet güzel. Benim de yapmak istediğim buydu. Şimdi elimdeki para iyice azalmaya başlamadan önce az önce bahsettiğim o uzmanlaşmış endüstri alanlarını hızlı bir şekilde şehrimde oluşturmam gerekiyor.
Öncelikle bu işe petrolle başlayacağız dostlar. Şimdi şuradan hemen bir yol çekeceğiz. Şöyle 4 şeritli bir yol çekelim. Evet, bu 4 şeritli yol değil mi? Aynen öyle. Şuradan hızlı bir şekilde 4 şeritli bir yol çekiyorum. Bizim otoyolun aşağısından. Tamamdır, gayet güzel. Bizim bu petroller nereden çıkarılıyordu? Hemen bir bakalım. Evet, bu bölge gördüğünüz üzere bir petrol sondajı bölgesi. Hemen şuraya inşa edebiliriz bence gerekli binayı, petrol sondajı binasını. Hemen 4 şeritli yolumuzu yine çekelim. Evet, çok güzel. Şu şekilde devam ettirelim efendim. Tamam, harika. Bu şekilde bir yol çekmiş olduk. Gayet güzel. Şimdi buraya petrol sondajı binamızı hızlı bir şekilde yerleştiriyorum dostlar. Evet, hayırlı uğurlu olsun. An itibariyle petrol sondajı binamız bölgeye yerleştirildi. Şimdi tam olarak ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Ben bu işten pek anlamıyorum çünkü. Ama öncelikle şu elektrik direklerini bir çekelim. Öyle değil mi? Hemen şuradan direği çekelim abi. Hatta şuradan çekelim bence direkt. Evet, tamamdır, gayet güzel. Şunları da birleştirelim hızlıca. Bir dakika. Orada ufak bir yıkım yapacağım abi. Ben bu işten tam anlamıyorum. Burayı bir düzeltirsek eğer daha güzel olacak sanırım her şey. Aynen, şurayla birleştirmek istiyorum. Tamamdır, gayet güzel. O zaman buranın elektrik sıkıntısı çözüldü mü şimdi? Çözüldü. Tamam. Aynı şekilde su ve atık kanalizasyon sorununu da bu bölgenin hızlı bir şekilde halledelim. Yine şu bölgeden hemen boruları, kabloları çekiyorum. Sanki yine tam yapamadık gibi değil mi? Aa, yapmışız, tamamdır. Güzel. Evet. Şimdi burada ne oluyor? Burada ne oluyor abi? Alan aracı. Binanın lot şeklini ve boyutunu ayarlayın. Anladım. Yani sondaj çıkarılacak olan bölgeyi mi, alanı mı ayarlayacağız abi? Yok, hala sanırım tam olarak anlamadım galiba hala. Ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam icap ediyor? Şuradan seçebileceğim bir yer falan bir şey var mı acaba? Aa, bir dakika. Ha, buradan seçiyormuşuz. Buradan seçiyormuşuz. O zaman ben bu petrol rafinerisini çok yanlış bir yere inşa ettim değil mi abi? Öyle değil mi? O zaman benim bunun yerini değiştirmem gerekiyor. Nasıl değiştireceğim? Niye değiştiremiyorum? Bir dakika, hayır, benim bu binayı buradan taşımam gerekiyor. Hocam taşıyacağım binayı. Tam yıkalım o zaman. Aynen yıkalım. Zaten ücretsiz inşa edilebilen bir yapıydı bu, yanlış hatırlamıyorsam. Yıkmış olduk bu binayı. Hemen şimdi aynısını şuraya inşa edeceğim abi. Tamamdır, çok güzel. Şimdi aynı şekilde bunun alanını ayarlayacağız. Hemen şöyle şuraya kadar. Bir dakika. Buradan bir dakika kardeşim. Şuradan al. Allah Allah. Bir türlü yapamıyorum ya bu işi. Düğümü taşımak için sürükleyin. Ha, şuradan da çekiyorum. Tamamdır, çok güzel. Buradan da aynı şekilde çekiyorum. Tamam, çok güzel. Böylece şu anda bu bölgeden 50 tona yakın petrol çıkarmış oluyoruz dostlar. Gayet güzel. Tamam değil mi? Şimdi burada petrol çıkarılıyor yani. Öyle değil mi? Bakalım bir. Yani nereden anlayacağım nasıl petrol çıkarılıyor mu? Ne yapıyor bu alan? Hiç bilmiyorum ama hemen şu gelir sekmesine bir bakalım mesela. Üretim sekmesine bir bakalım. Evet, şu an petrolle ilgili sadece 0.4 ton petrol ürettiğimiz söyleniyor. Doğru mu bu? Doğru mu bu? Bir dakika. Evet, şu an bu bölgede hasat edilebilir kaynaklı olarak 48.8 ton petrol görünüyor. Ama bizim burada ürettiğimiz 0.4 Ton görünüyor sadece. Yani ben bu işten hiçbir şey anlamadım abi. Yani biz bu petrol üretimini nasıl yapacağız? Hiç anlamadım gerçekten. Bayağı da büyük bir alana ayırdık aslında petrol üretimi için. Hatta biraz daha da genişletebiliriz bence bu arada. Aynen şuralara kadar da genişletebiliriz hatta. Aynen öyle. Buradan da genişletelim aynı şekilde. Bir dakika. Şuradan tamamdır. Gayet güzel. Buradan da genişletelim. Tamam, harika. Böylece şu anda kaç ton? 80 tona yakın şu anda bu bölgede petrol üretimi yapıyor olmamız gerekiyor aslında. Şuraları da katalım hatta işin içine. Aynen. Şurayı da katacağım. 97,5 tona çıktı şu anda ürettiğimiz petrolün miktarı. Yani ne kadar arttırabiliyorsak o kadar arttıralım abi. Bizim ihtiyacımız var yani bu petrol işine. Şu an ne kadar üretiyoruz mesela, görebiliyor muyuz hocam? Evet. Şu anda aylık ürettiğimiz petrol miktarı 1.1 tona yükseldi dostlar. Ve bu bizim gelirimize öyle ahım şahım bir etki de etmedi açıkçası. Evet, petrol işi haricinde başka işler de yapabilmemiz gerekiyor bizim. Örneğin kömür madenciliği de yapabilmemiz gerekiyor. Ama maalesef çevremizde kömür üretilen bir bölge yok. Aynı şekilde gıda ürünlerinin, çiftlik hayvanlarının, tahıl çiftliklerinin üretildiği bir bölge de yok maalesef. Yani bizim alan açmamız gerekiyor. Aynen öyle. Bizim kesinlikle alan açmamız gerekiyor bir yerlerden. Bakın bizim şu anda en büyük açığı verdiğimiz üretim maddesine, bu arada sadece bu kadar petrol bile gelirimize etki etti. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama şu anda eksi 8000'lerde olan giderimiz eksi 5660'a kadar çıkmış oldu an itibariyle. Hatta hemen şöyle bakalım, buradan bir gelir elde ediyor muyuz acaba? Hizmet ticareti, fayans bakımı, hizmet ticareti, sübvansiyonlar. Ya ben şunu bilmiyorum abi. Biz buradan bir gelir elde ediyor muyuz acaba? Yani ben bunu öğrenmek istiyorum. Mesela bakın bizim kömürde öyle bir... Ha, şimdi anlaşıldı kömürün niye o kadar yüksek olduğu. Oğlum bizim şehrimizin bütün elektriğini kömür santralleri üstleniyor. Bizim şehrimizde toplam 1, 2, 3, 4 tane kömür santrali var. Bu 4 kömür santralinin harcadığı kömür de haliyle 83 tona tekabül ediyor. İnanılmaz derecede yüksek bir kömür harcıyoruz biz. O yüzden bizim kesinlikle kömür alanlarını imara açmamız, kömür alanları için bir şeyler yapmamız gerekiyor kesinlikle. Yani benim yeni alanların kilidini açmam lazım abi. Şimdi bir dakika. Nerede ne üretiliyor bunları göremiyor muyuz acaba? Yani alan satın alırken bunları neden göremiyoruz anlamadım. Alan satın alırken nerede ne üretildiğini görebilmemiz lazım aslında. Ama şu an var ya, bizim bir şeyler yapmaya çalıştığımız topraklarda hiç üretilen adam akıllı bir şey yok abi gerçekten. Hiç yok yani doğru düzgün bir şey. Bir şurada ormanlık bir bölge var. Ormanlık bir alan var. Bir tek orayı bence bir imara açabiliriz yani. Onun haricinde de adam akıllı bir şey yok yani gerçekten de. Tamam, o zaman bu bölgede bir orman şeyi açalım abi. Bir ormancılık endüstrisi açalım. Aynen öyle. Şimdi şuradan bir yol çekmemiz gerekiyor sanırım bunun için. Değil mi? Hemen oradan bir yol çekelim hızlıca. Efendim yine 4 şeritli bir yol seçiyorum. Şuradan yukarıdan geçireceğim yolu. Tamamdır, gayet güzel. Şurada indireceğim hızlıca. Tamam, çok iyi. Efendim şuraya doğru bu yolu çekiyorum. Tamam, çok güzel. Orman endüstrimiz burada gerçekleştirilecek dostlar. Hemen buraya ormancılık için gerekli endüstri binasını inşa edelim seri bir şekilde. Evet, çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bayağı genişçe bir alanı ben hasat edilebilir kaynaklar için ayıracağım abi. Oo, toplamda bayağı bir Bayağı bir hasat edilebilir ağaç var şu anda bu bölgede. Evet, bayağı geniş bir alana ayırdım dostlar an itibariyle. Şu anda böyle devasa bir alanda artık ağaçlar adına çalışmalar yapılacak dostlar. Evet, gayet güzel, gayet güzel. Yerel kereste fabrikası böylece inşa etmiş, açmış olduk dostlar. Gayet iyi. Ama bunun da şu an için gelirimize öyle aman aman bir katkısı olmadı açıkçası. Sadece muhtemelen bu konudaki açığımızı kapatmışızdır diye tahmin ediyorum. Aynen öyle, fazlalık veriyoruz abi. Dolayısıyla bu ürünü sanırım ihraç ediyoruz şu anda. Değil mi? Bakalım bir maddi mallar. Ne varmış burada? Metaller var. Çelik var. Mineraller var. Umarım şu anda ahşapları ihraç ediyoruzdur abi. Yani şu an ne yaptığımızı bilmiyorum ahşapları ama umarım ihraç ediyoruzdur şu anda bunları, bilmiyorum. Hizmet ticareti. Heh, tamam abi işte ya, bu tamam bu. Olay bu abi. Yani bizim o sattığımız ağaçlar, sattığımız petrol vesaire şu anda burada hizmet ticareti olarak gelir sekmesine geçiyor yanlış anlamadıysam. Öyle değil mi? Aynen öyle. Mesela bakın burada yazıyor. Şehir hizmetlerinden elde edilen fazlalık ek gelir karşılığında çevre şehirlerle takas edilebilir. Örneğin ziyaretçiler şehrin sağlık hizmetlerini kullanabilir ve okullardaki boş kontenjanlar diğer şehirlerden gelen öğrenciler tarafından doldurulabilir. Aynen öyle. Tamam abicim. Bunlar büyük ihtimalle ya. Hizmet ticareti. İnşallah budur. Hayır bu değil ya. Bu sadece ihraç edilen elektrikten bahsediyor. Sadece ihraç edilen elektrikten bahsediyor bu. Yani ben şu an şu işten, şu üretimden bir para kazanıyor muyum? İnanın çok merak ediyorum abi ya. Evet, bu arada ufak bir su sıkıntısı da çekmeye başladık sanırım. Yeni bir su pompası istasyonu da inşa etmemiz gerekiyor dostlar. Hemen şuradan <clears throat> nerede? Kanalizasyon çıkışı burada. Su kulesi, aynen öyle, su kulesi inşa edeceğiz. Hemen şuradan su kulemizi seçelim ve bu bölgeye yerleştirelim bakalım hızlı bir şekilde. Evet, gayet güzel. Şehrimizdeki su ihtiyacını da böylece karşılamış olduk dostlar, gördüğünüz üzere. Evet, maddi sıkıntıyı çözmeye çalışıyoruz abi. Çözmek için halen uğraşmaktayız. Ama bizim şu kömür işini halletmemiz gerekiyor dostlar. Yani nasıl halledeceğimizi bilmiyorum ama bu kömür işini kesinlikle halletmemiz gerekiyor. Artık nasıl yapacağız, nereden yapacağız bilmiyorum. Mesela benim şurayı kesinlikle açmam gerekiyor abi. Şöyle yapalım. Burayı satın alalım. Bir de burayı satın alalım. Aynen öyle. Şimdi oraları şu anda sanırım kömür çıkarılan yeri satın aldım değil mi? Aynen öyle, satın almışım. Gayet güzel. Şimdi oraya doğru ben bir yol çekeceğim efendim bu bölgeden. Hemen şuradan düz yolu seçelim direkt. Şuradan dümdüz bir yol çekiyorum. Aynen öyle. Lan viyadük mü inşa etti bu, ne yaptı ya? Galiba viyadük inşa etti abi. Neyse dur bakalım. Şuradan kömür madenciliğini bir seçelim. Tamam, o zaman yolu biraz daha devam ettirelim. Biraz daha ilerletelim yolu. Evet, eğim çok dediği için şu anda inşa etmiyor yolu. Şunları bir yıkalım abi. Tekrardan yola gelelim. Efendim şu yolu devam ettirmek istiyorum. Teşekkür ederim. Evet, buraya kadar gelsin bu yol. Tamamdır abi, harika. Ama buraya sanırım bir peyzaj çalışması yapmamız gerekecek gibi görünüyor dostlar. Çünkü şu anda halen buraya gördüğünüz üzere. Aa, inşa edebiliyoruz, tamam.
Güzel. İnşa edebiliyoruz şu anda buraya kömür madenimizi. Tamam, çok güzel. Hemen şuradan buraya yerleştiriyorum. Ve şöyle genişçe bir alanı kömür çıkarması adına tamamen bu kömür madenine tahsis edeceğim dostlar. Tamam, çok güzel. Sanırım aynen burası mesafenin dışına çıkıyor. Tamam. Bu kadarlık bir alanı kömür çıkarması adına tahsis edeceğim hemen. Hasat edilebilir kaynaklar 0 kilogram diyor. Neden böyle diyor bilmiyorum. Halbuki bayağı da geniş bir alanda imara açıyoruz aslında. Bir dakika, nasıl geçersiz şekil ya? Nasıl geçersiz şekil? Niye? Ne oldu? Niye yapamadım? Ha, şuraya bağlamamız gerekiyordu. Dur dur bir dakika. Hepsini geri al abicim. Tıkır tıkır hepsini geri almamız gerekiyor şu anda. Bir dakika. Şimdi burayı tekrar düzenleyeceğim. Kusura bakmayın abi. Şuradan çekeceğiz. Ben az önce yanlış bir alandan çektim. Hemen şuradan başlıyoruz efendim işe. Şöyle. Of! Ya bu işten bir ben mi bir şey anlamıyorum acaba ya? Şu işi bir ben beceremiyorum herhalde. Şaka gibi. Kardeşim bak bunu da iptal et. Bunu da iptal et. Burayı da iptal et. İptal edemiyorum. Lanet olsun böyle işi. Ne diyeyim? Yani kardeşim şu ya. Şu kadar bir şey yapmak istiyorum. Çok da bir şey yapmak istemiyorum aslında ya. Tamam. Buradan yeni bir çizgi çekmek istiyorum sadece. Niye çekemiyorum? Allah Allah. Kafayı yiyeceğim yemin ediyorum. Ben şu işi bir halledeyim. Kaldığımız yerden devam edelim abi Allah aşkına ya. Evet dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok şükür şu anda meseleyi hallettim ve bu gördüğünüz bölgeden 193 ton kömür çıkaracağız dostlar. Evet, zaten gördüğünüz üzere ooo çok iyi abi. Çok iyi. Burası var ya, büyük ihtimalle gelirimize bayağı güzel etki edecek diye tahmin ediyorum ben. Çünkü çok sağlam şu anda buradan kömür çıkarıyoruz abicim gerçekten de. Harika, harika. Burası bizim gelirimizi iyice düzeltecek diye ümit ediyorum. Bakın gördüğünüz üzere direkt olarak zaten kömürümüzü de üretmeye başladık dostlar. Şu anda 18.1 ton görünüyor ama zamanla orada üretilen kömür daha da artacak dostlar. Tahminimce yok, artmayacak. O kadar üretilecek. Aynen öyle, o kadar üretilecek. Ama bunun da açıkçası öyle gelirimize aman aman yine ahım şahım bir etkisi olmadı. Halbuki bir anda 18 ton kömür üretmeye başladık. Aslında bunun gelirimize etkisi olması gerekirdi yani ama hiç adam akıllı bir etkisini göremedik gerçekten de gelire maalesef. Yani daha artık ne yapmam gerekiyor gelirimizin iyi bir raddeye noktaya gelmesi adına ben inanın bilmiyorum artık dostlar. Yani ihraç ediyoruz, her şeyi ihraç ediyoruz. Belediyemiz bayağı iyi ihracat yapıyor şu anda aslında. Ama ne yapsak boş. Gelirimize asla iyi bir etkide, iyi bir katkıda bulunamıyor efendim bu üretim maddeleri. Şu an hala açığımız olan neyi var mesela? Evet, tahıl konusunda da bayağı bir açığımız var. Tahıl sorununu da halledelim okey ama yine büyük bir etkisi olmayacak diye düşünüyorum ben açıkçası. Evet, gördüğünüz üzere tahıl çiftliği direkt burada yapabiliyoruz zaten. Hemen o zaman buraya yerleştirelim. Direkt buradan tahıl çıkaralım. Güzel bir tahıl çıkaralım bu bölgede. Aynen öyle. Şöyle genişçe bir alanı seçiyorum efendim. Tamamdır, gayet güzel. Evet, buradan toplamda 7,5 ton tahıl çıkaracağız abicim mesela. Evet, gayet güzel. Hatta evet şu an 8.2 ton tahıl çıkaracağız. Gayet iyi. Evet, bu bölgeyi de tahıl çiftliği yapmış olduk dostlar. Gördüğünüz üzere endüstriyel alanlarımızın hemen yanında, yakınında. Ama Bu da gelirimize yine öyle ciddi bir katkıda bulunmadı. Şöyle baktığımızda üretimde evet gördüğünüz üzere artık 1.4 ton, 1.6 ton. Gerçi artıyor. Yavaş yavaş ürettiğimiz tahıl artıyor sanırım ama bakalım. Biz acaba şu anda ormancılıktan para kazanıyor muyuz ya? Aa, bu arada bakın talepler yeniden artmaya başlamış sonunda. Evet, orta yoğunluklu konutlara şu anda gerçekten ciddi bir talep bulunmakta. Hemen şöyle orta yoğunluklu konutları inşa edelim bakalım. Şu bölgeye yerleştirelim. Evet, çok güzel. Böylece orta yoğunluklu talep ihtiyacını şu anda karşıladık. Aynı şekilde ticari bina ihtiyacını da pek tabii karşılamamız icap eder gerekir. Hemen şuraları da ticari alanlar için imara açıyorum. Ve tabii endüstriyel bölgeler de imara açmamız gerekiyor. Şu bölgeyi de endüstriyel alanlar için imara açıyorum abi. Gayet güzel. Şimdi gelirimiz belki biraz daha artacaktır. Emin değilim, bilmiyorum. Bakacağız abi. İnşallah zamanla gelirimiz daha da yükselecektir diye ümit ediyorum. Yani şehir iyice karman çorman bir yapıya bürünüyor gerçekten de. Ama tabii şehir büyüdükçe içindeki sorunlarla uğraşmak ve bunları halletmek de daha zor bir duruma gelecektir pek tabii ki. Yalnız şu anda şehrin her yerinde trafik var bu arada. Çok ciddi bir trafik var. İnşallah en kısa süre içerisinde bu trafik sorunu da çözülecektir abi. Evet, çok güzel, çok güzel. Bu arada kömür ürettiğimiz alanı biraz daha arttırabiliyoruz aslında. Şöyle ki göstereyim efendim hemen size. Bakın aslında kömür üretebildiğimiz belli bir alan daha var. Yeni bir kömür madeni binası inşa ederek bu alandaki kömürü de çıkarabiliriz aslında dostlar. Hatta bence bunu da yapalım abi. Şuradan hemen yeni bir yol çekiyorum şu bölgeye doğru. Çok güzel. Buraya da yeni bir kömür madeni binası inşa edeceğim dostlar. Hemen şuradan kömürü seçelim. Şuraya inşamızı yapalım. Gayet güzel. Tamamdır. Şuradan da kömürümüzü çıkarırız abi. Gayet güzel. Şuraya kadar çekelim. Güzel. Sonrasında buraya. Sonrasında buraya. Çok güzel. Böylece bu bölgeden yüksek bir miktarda daha kömür çıkarmış oluyoruz dostlar. Evet, 137 ton daha kömür çıkarıyoruz abi böylece. Bir dakika, tam yapamadım sanırım. Tamam. Evet, gayet güzel. Bu bölgeden de şu anda 13.7 ton daha kömür çıkarmış olacağız dostlar böylece. Bakalım. Evet, giderimiz yavaş yavaş azalıyor gibi görünüyor aslında. Ürettiğimiz kömürün miktarı bayağı bir arttı şu anda, gördüğünüz üzere 10 tona kadar yükseldi. Giderimiz de eksi 3200 dukata kadar düştü. Gayet güzel. Yavaş yavaş ekonomimizi toparlıyoruz gibi görünüyor dostlar. Yani bu bölümü tamamen ekonomiye ayırdık ama böyle ekonomiye ayırmamız gereken bir bölüm gerçekten de olmalıydı açıkçası. Aksi takdirde düzeltemeyecektik abicim durumumuzu. O yüzden bence kesinlikle gerekliydi, önemliydi. Hemen bu arada yeni alanları da ticaret için yine imara açalım. Gayet güzel. Şurayı da açıyorum. Tamamdır. Yine yeni endüstriyel alanlara da ihtiyacımız var aynı şekilde. Şuraları da endüstriyel alanlar için imara açıyorum. O ihtiyaç da karşılanacak. Ofis binalarına ihtiyaç varmış. Keza aynı şekilde. Şuraya şöyle bir ofis binası bölgesi inşa ediyorum. Buraya ve buraya da. Tamamdır. Çok güzel abi. Çok güzel. Bakın şu anda eksi 3400'e kadar düşürmeyi başardık belediyemizin cari açığını. Zamanla bu cari açık daha da düşecektir ve belediyemiz artıya çıkacaktır diye ümit ediyorum ben. İnşallah en kısa süre içerisinde bakacağız ve göreceğiz abi. Kömür madenlerimiz de şu anda sıkı bir şekilde çalışmaya devam ediyorlar. Aslına bakarsanız ormancılık yaptığımız alanları daha da arttırabiliriz dostlar. Ama işte dediğim gibi bunun bana Gelir olarak bir katkısı olup olmadığını bilmediğimden şu an pek yapasım gelmiyor aslında. Ne yalan söyleyeyim, pek yapasım gelmiyor yani. Acaba bana bir gelir sağlıyor mu yani bu iş? Bilmiyorum. Vergiyi şöyle hepsine %1 daha arttırsak, hepsini %11 yapsak nasıl olur abi? Evet, direkt artıya çıktık şu anda. Ama acaba halk arasında bir huzursuzluk olacak mı? Tabii bunu bilmiyoruz. Bakacağız, göreceğiz. Eğer halkta bir huzursuzluk ortaya çıkarsa tabii şey yaparız. Vergileri de tekrardan düşürürüz. Bu arada biz buraya petrol sondaj binasını inşa ettik ama bana yeterince kar vermezse ben bunu yıkmayı düşünürüm. Çünkü şehrin silüetini o bölgede bozuyor petrol sondaj bölgesi. Aslında ne yapabiliriz biliyor musunuz? Burayı birazcık düzenleyebiliriz abi ya. Burası böyle çok düzensiz oldu gerçekten de. Burayı güzel bir hale getirebiliriz abi. Aklımdakini yaptığımda sizler de daha iyi anlayacaksınız burayı nasıl bir hale getirebileceğimizi. Şöyle bakayım, tam olarak üretilen bölge neresiydi? Petrol üretilen bölge. Bayağı da geniş bir bölgeymiş ya. Petrol üretilen bölge. Ama hemen işte böyle binaların, nasıl desem, konut bölgelerinin hemen yanında bir petrol sondaj bölgesi de pek normal durmuyor aslında. Ama ben burayı daha güzel bir hale getireceğim abicim. Merak etmeyin, olur mu? Yavaştan şimdi bu bölümü burada noktalandıralım. Sonunda belediyemizi artıya çıkarmayı başardık. Artık bir dahaki bölüm bizim için biraz daha kolay, parasal açıdan daha az sıkıntı yaşayacağımız bir bölüm olacak kesinlikle. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum dostlar. Farkındayım, öyle çok aşırı eğlenceli bir bölüm olmadı ama olması gereken bir bölümdü. Yani ekonomimizi toplamamız gereken bir bölüm kesinlikle olmalıydı. Biz de bu bölümde bunu yapmaya çalıştık dostlar. Umarım hepinizin hoşuna giden bir bölüm olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Açıklamadaki linklerden de bütün sosyal medya hesaplarıma göz atabilirsiniz dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.